Bu soruyu bir olimpiyatlara hazırlık testinde buldum. Ama bence pekala üniversite sınavında da çıkabilecek bir soru. Şöyle diyor. A B C D bir kare. D E ve A F'nin uzunlukları eşit ve dokuzar birim. E A ile B F eşit üçer birim. Bize D T'nin uzunluğu sorulmuş. Videoyu durdurup soruyu çözmeye çalışmanızı tavsiye ederim. Şöyle yapacağız. Şimdi şu kırmızı üçgene bir bakın. Bu bir dik üçgen ve bir kenarı dokuz, diğer kenarı on iki. Aklınızda tutun bunu. Şimdi de şu mavi üçgene bir bakın. Bu da bir dik üçgen, yine bir kenarı dokuz, diğeri on iki birim. Dolayısıyla bu iki üçgen birbirine benzerdir. İlk üçgende dokuzu gören açıya x dersem ve on ikiyi gören açıya y dersem x artı y doksan derece olur. Mavi üçgenle benzer oldukları için de D A F üçgeninde dokuzu gören açı da x olur. on ikiyi gören açı da y olur. Şimdi de şu turuncu üçgene bakın. X artı y doksan derece olduğuna göre D T'ye de dik açı oldu. Hatta D A F açısına da dik açı koyalım ki daha rahat görelim bazı şeyleri. D F'yi bulabilmek için Pisagor teoreminden gidersek D F on beş birim olur. Turuncu üçgenle A D F üçgeni de benzerdir. Çünkü bütün açılar birbirine eşit, kenarları arasında bir orantı vardır o zaman. Mesela turuncu üçgende hipotenüsün karşısı dokuz birim, A D F üçgeninde on beş birim. Bunların oranı turuncu üçgende Y açısının gördüğü D T'nin A D F üçgenindeki Y açısının gördüğü on iki oranına eşittir. Dolayısıyla buradan D T yedi nokta iki birim oldu. Evet, güzel bir soruydu. Bir sonraki soruda görüşmek üzere.